Dördüncü Bilimsel Araştırma İstasyonları, Geleceğin Laboratuvarları Antarktika, uluslararası bilim işbirliğinin merkezi haline gelmiştir. Burada kurulan araştırma istasyonlarında iklim değişikliği, buzulların yapısı, göktaşları ve mikroorganizmalar gibi konular incelenir. Arktik bölgesinde de Norveç'ten Kanada'ya kadar uzanan araştırma üsleri bulunmaktadır. Bu üsler sayesinde dünyanın geçmişi, bugünü ve geleceği hakkında önemli veriler toplanmaktadır. Beşinci İklim Değişikliği ve Kutuplar, Erime, Tehlike ve Gelecek. Küresel ısınmanın en büyük etkileri kutuplarda görülüyor. Antarktika'daki buz tabakalarının erimesi ve Arktik'teki yaz buzullarının azalması, deniz seviyesinin yükselmesine yol açıyor. Bu durum, kıyı şehirlerini tehdit ediyor ve dünya ekosistemini doğrudan etkiliyor. Kutuplardaki değişim, aslında gezegenimizin geleceği için bir alarm niteliğindedir. Altıncı Buzun Altındaki Dünya, Antarktika'nın gizemli gölleri. Antarktika'nın buzullarının altında milyonlarca yıldır gün ışığı görmeyen gizli göller bulunuyor. En bilineni Vostok Gölü'dür. Bu göller, buzun altında mikrobiyal yaşam barındırıyor olabilir. Bilim insanları bu göllerde dünya dışı yaşamın var olup olamayacağına dair ipuçları arıyor. Adeta buzun altındaki evrenler gibi.